Ben senin o asil duruşunu severim. Ben senin bu güzel ama işte. Heh, böyle. İşte bu. İşte bu. Bir poz ver bakayım. Aferin. Bak böyle. Aferin kızıma. Nasıl güzel poz verirmiş. Bak. Ha. Aferin kızıma benim. Oğluşu da çağıralım mı? Güzel bakışlım. Bal bakışlım. Bal kız. <laughs> İşçiksin ya. Evet, hazır yağmur durmuşken bugün burayı tamamlayalım. İşe güce başlayalım. Şu merdivenin altına niye yapmadınız diye önerenler olmuş. Şöyle düşünün. Yani burası lavabo olsa el yıkamak için buraya girip çıkacaklar. Yani benim boyumda biri bile lavabo burada olduğunda buraya çarpma olasılığı var bir. İkincisi merdivenin aralıkları boş olduğu için burada biri el yıkarken, ne bileyim biri yukarıya çıkarken ayağından toz toprak falan dökülebilir. Onun için merdiven altı bu iş için çok uygun değil. Evet, merdiven altı daha sonra onunla da ilgili bir plan yapılır, değerlendirilir. Şimdi ben bunu böyle tamamen kapatmayı düşünmüyorum. Bir planım var. Bakalım uygulayabilecek miyim onu bilmiyorum. Ama uygulayabilirsem çok güzel olacak. Evet, başlayalım bakalım. Gel kızım, gel. Bal kız. Pişt. Gel. Evet, sürdüğüm şey iyi geldi. Biraz daha basabiliyor. Koş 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 koş. Gelsin benim kızım. Aferin kızıma. Aferin benim bebeğime. Evet, bura oynamaları için güzel bir alan. Güvenli bir alan. Tamam. Burada özgürce koştursun. Biz işimize gücümüze şimdi bakalım.
Evet, hiç kolay bir şey değilmiş. İlk defa harçla bir iş yapıyorum. Yani şuranın altına yapmıştım ama o zaten çok uyduruk bir harçtı. Böyle hani tuğla örmek falan baktığımız zaman izlerken çok kolay gibi geliyor. Ama hani belli bir ölçünüz yoksa mesela bunları yan yana koy. Evet, su terazisiyle de düzgün gidiyor musun diye ölçersin, kontrol edersin, sıkıntı yok. Ama böyle bir yerlere sığdırmak gerektiğinde kırmak, işte düzenlemek, onu oraya, bunu buraya, öyle çok da kolay değilmiş. Ama <laughs> öğrenmiş oluyoruz. Şimdi dedik ki içine bir şeyler koyarız buranın yine de. Şuraya tahtadan bir çerçeve yapalım. O çerçevenin etrafından devam edelim. Bakalım şimdi onu yapıyoruz. Evet, çerçevemizin birinci parçası geldi. Al. Yani
Bırakır mısın şöyle? Heh, tamam.
ya böyle diyorum ya, ben hemen böyle harcı koy, şap, yapıştırıver. <laughs> O da orada tutsun. Öyle bir şey düşünüyordum ki ne bileyim köşeleri bir araya getirmek mesele oldu. Aradaki boş. Bir de şu var. Yani bizim bir demirden, profilden böyle bir kasamız var. Hani bu kasanın etrafında yapmak istedik. Onun için de galiba zor oldu. Doğrudan doğruya bu tuğlaları örseydik acaba daha mı kolay olurdu? Ama o zaman da onları tutacak bir şey lazımdı. Ya da bilmiyorum. Öğreniyoruz. <laughs> Bundan sonra hani bu yaştan sonra öğrensen ne olacak diyenler de olacaktır. Olsun. Öğrenmenin zevkini yaşıyoruz. Her yaşta insan bir şeyler öğrendikçe mutlu oluyor.
Hava da kararsız ha, değil mi? Bir açılıyor, bir kapanıyor. Gülleci bulamacı atalım dedik ama yağmur yağacak. Şöyle onu attığımızda en azından 3 gün yağışsız olması gerekiyor ki onu emebilsin yapraklar. Bilmiyorum, hava durumu sürekli değişiyor. Harcımız bugün çok güzel oldu ama. Herhalde kireç oranından kaynaklandı. Vallahi böyle krema gibi oldu.
Tam birleştir yavrum. Yamuk duruyor. Hizala hizala. Şöyle hizala.
Daha ince bir vida yok mu? Tamam.
Çerçevemiz bu.
Evet, işte bu çerçeve. 87,5. 80, dur bakayım şöyle alayım. 87.
87 mi? Tamam. Ver kalemi metreyi. Var mı metre için?
Yok.
Bunun gibi değil mi? He?
Öyledir. Ya her işin ustalığı ayrı. Bak taşların bir tarafının böyle tırtıklı bir tarafının düz olduğunu şuranın yarısına geldiğimde fark ettim. Yani işte yapıyoruz bir şeyler ama işte kafasını gözünü yara yara yapıyoruz. Şimdi bizi en zorlayan şey şu çerçeveyi oturtmak oldu. Önce çerçevenin boyu fazla geldi. Sonra <laughs> kestik. Bu kez az geldi. Nasıl ölçü alıyoruz bilmiyorum. Ondan sonra dedik ki hadi bunu böyle yapalım. Ondan sonra çerçeveyi oturtalım. Neyse o da oldu. Of, çok yoruldum ama ya. Yani hiç kolay işler değilmiş. Dönüp dönüp aynı şeyi söylüyorum. Bu kadarcık bir yere. Allah Allah, ne kadar çok uğraştık. Daha bitmedi. Daha bunun lavabo oturtması var. Arkası kapatılacak. Ne bileyim bir sürü şey var daha yapılacak olan. Gene de fazla o alttaki hayatım. Ya bir de bunlar ateş tuğlası falan değil. Hani ateşe dayanıklı değil. Nereden biliyorum? Bizim bahçe mutfağını yaptığında ilk bunlardan koyuyordu usta. Dedim ki bak dayanıklı mı emin miyiz? Ateşe koyduk. Yok, hemen çatladı bunlar. Yani onun için ateş tuğlası değil ama kırmak, hani istediğin kalıpta kırmak çok zor. Keskiyle neydi bu metal falan kesiliyor ya. Neydi onun adı? Canavar. Canavarla bile değil mi? Kesilmiyor. Parçalanıyor. Bahadır şu anda tutmuş eliyle çaktırmamaya çalışıyor ama parçalanmış. Olsun. Tamam.
Olmadı.
Olmadı mı gene?
Şurada bir tane.
Heh. Hadi. Neyse ki ortam güzel. Kuş sesleri muhteşem.
Evet. Oldu mu?
Oldu mu? Tamam.
Şunu şöyle açtım.
Tamam, sen onu bırak bana.
Nasıl oldunuz? Tezgah.
Ha? Oh, işte bu. Bak buradan çıkan <laughs> kalıpta çok güzel tezgah oldu. Bir tek onu sallanmaması için onun ayaklarına eli belinde yapmak gerekiyor.
Onu hallederiz.
Hı hı. Kuşlar çok güzel ötüyor. Evet. Oh.
Tamam mı?
Tamam.
Of, eline sağlık vallahi süper oldu.
Vallahi şu kenarları da işte neyle kapatacaksak.
Onları kapatacağım ben.
Evet, temizliğini yapıp lavabosunu takalım. Yani şu anda kaba inşaat bitti. Arkasını tahtayla mı kapatacağız?
Neyin arkasını?
Bunun arkasını.
Hı hı. Yiyebilir.
Evet. Bu eski çivileri de ortancaların dibine atıyorum.
Bunu buraya değildi. Yana diye.
Yana yapalım. Hı hı. Onu da böyle yapalım.
Kaldı şimdi bakayım.
Bak.
Yok.
Bak gördün mü? Şöyle.
Yoğun. Biraz yoğun bu.
Bir kahve yapayım. Gidelim şurada. Kuş sesleri içinde.
Tamam hadi.
Tamam mı? <laughs> Bal kızın bakışa bak. Bal kızı da götürelim. Götürelim mi kızımı? Bak. Gel. <laughs>
Ben böyle kapatabilirim. 46.
Şimdi şu hortumu sökelim oradan. Onun altını temizleyelim. Çimentoyu oraya dökelim. İyi oldu çünkü o merdivenin altında git hortumu topla çıkar. Gerçekten insan iki büklüm çok zorlanıyordu orada. Tamam. Şimdi lavabomuzu oturttuk.
Musluk değişecek çünkü biz sulama için de burayı kullanıyorduk ama şimdi artık değiştirdik. O tarafta yerden bir musluk yapmıştık. Şimdi şunlar kuruyana kadar tabii dış temizliğini yapmayacağız. Bu ahşaplar daha cilalanacak, verniklenecek. Oldu galiba. Şurada biraz eğrilik oldu Bahadır. Ama o da lavabonun oturması için zorunluluk muydu? Bak.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Nerede?
Şurada bak tuğlalar dışarıda kaldı. Orada tam sıfır.
Bence şimdi lavabo itti onu.
Öyle mi?
Evet. Bence lavabo itti onu.
Tamam.
Şurayı doldur. Ne doldurma, şöyle yapalım. Çatlağı alalım. Şuraları dolduralım.
Doldur hayatım ben. Şurayı süpüreyim. Hani kalan çimentoyu şuraya kullanacağız. Çünkü ben geçen sene çok eğreti yapmıştım. O tarafa doğru çimento artık kalmamıştı. Ya benim bu sene bu merdivenim o güzel çiçeklerle donanamayacak. Ben kaç yılda oluşturmuştum o çiçekleri. Biraz daha sana doğru hafif. Ha, tamam.
Yerleştir. Çevire bir iki tane. Tamam evet.
Tamam.
Tamam.
Evet.
10 numara 5 yıldız.
Tamam.
Şunu alayım, şunu alayım.
Şimdi kahve istiyor musun bu karışıklığın içine?
İçelim hayatım.
Hadi yapayım. Hep senin elinden mi olacak? Bir kere de benim elimden olsun. <laughs>
Kesme, kesme, biçme işleri hep bende. Küçükler bende.
Çimentoyla uğraşan benim.
Adam burayı kesiyor. Aa, kuş geldi demin yedi.
Ha.
Burada. Hazır ha.
Yağmur bayağı hızlandı. Vallahi biz toparlanamadan yağmur hızlandı. Aa, şeyler de, camlar da açık. Ben onları toparlayayım. Sobayı hemen hazırlayayım. Oh, bugün de ıslandık. Sobayı hazırlayacağım. Şu evi toparlayayım. İyi akşamlar herkese. Böyle. Burada işler böyle. Bir yandan iş güç, bir yandan çekim. Bazı şeyler yarım yamalak gösterilmiş oluyor. Arada bağlantılar kopabiliyor. Artık kusurumuza bakmayın. Yapılan iş belli ama iş güç, toparlama işte böyle. Zevkli işler, zevkli. Yani yoruluyor musunuz? Evet, tabii ki yoruluyorsunuz ama zorunlu olmayınca o yorgunluk rahatsız etmiyor.